Şöyle hemen başlıyorum. Sayımız yeter artık herhalde. Kaç kişi olmuşuz bir kontrol edeyim yine. on dört tamamdır. Ee, şimdi Coulomb kuvvetini biliyoruz. Coulomb kuvveti işte iki tane, yani ben yine hatırlatma amaçlı şuraya şöyle bir çizeyim. Q bir, Q iki yükü olsun. Mesela bu artıdır. Bu da artıdır. E, aynı yüklü oldukları, aynı cins yüklü oldukları için birbirini itecekler. Yani birisi şöyle bir kuvvet uygulayacak, diğeri de böyle bir kuvvet uygulayacak. Şimdi bu kuvvetler eşit büyüklükte olurlar ama zıt yönlüdürler her zaman. Yani e, ister birbirlerini itiyor olsun, ister çekiyor olsun. Bunlar zıt yöndür. Aradaki mesafeye D dersek bu kuvvetin büyüklüğünü de K çarpı Q bir çarpı Q iki bölü D kare diye hesaplayabiliyorduk. Şimdi buraya kadar olanları zaten söyledik. Bunları söylemiştik. Şimdi e, aynı doğrultu üzerindeki böyle e, yüklü cisimlerin birbirine uyguladığı kuvvetlerle işlemler de yaptık. Fakat işte şimdi şekildeki gibi durumlara bakmaya başlayacağız. Yani Q bir burada, Q iki de burada, Q üç de burada. Acaba Q üç üzerine uygulanan kuvvetlerin bileşkesi nasıl olur? E şimdi e, kuvvet diyoruz zaten, vektörel işlem yapacağımız belli. O zaman Q birin Q üçe uyguladığı kuvveti göstersem. Şimdi bunların hepsinde artı alıyoruz. Hani aksi söylenmediği sürece böyle zaten. Q birin Q üçe uyguladığı kuvvet işte bu. K çarpı Q bir çarpı Q üç bölü D birin karesi. Q ikinin Q üçe uyguladığı kuvveti de gösteriyorum. İşte o da böyle. K çarpı Q iki çarpı Q üç bölü aradaki uzaklığın karesi. F bir kuvveti bu. Q birin Q üçe uyguladığı. F iki kuvveti işte buradaki Q ikinin Q üçe uyguladığı. Aralarında doksan derece var. O zaman bunların bileşkesini hani biliyoruz, e, kuvvetlerin bileşkesi nasıl bulunur? Şurada bir F bir kuvvetiniz var. Burada bir F iki kuvvetiniz var. Bunların bileşkesi paralel kenar metoduna göre R, R kare eşittir F birin karesi artı F ikinin karesi sonuçta. O zaman R eşittir kök içinde F bir artı F iki.
Şey, F birin karesi artı F ikinin karesi pardon. Şöyle. O zaman şunu buradan getirdik işte. doksan derece olmasından. Bileşke işlemlerini yaptık. Öyleyse ee, şundan örnek arkada gelecektir ama öyleyse bizim vektörel işlem yapmamız gerekti ve vektörlerle ilgili bilgimiz de olduğu için bunları yapabileceğimizi düşünüyorum. Şimdi e, bazen de cisimleri şöyle yukarıdan bir iple astığımızda işte alttaki cisim de iple asılmış, asılmamış da olabilir. Başka durumlarda karşımıza çıkabilir ama şimdi burayı inceleyecek olursak burada da arkadaşlar şimdi şu K cisminin bir ağırlığı var. G K. L cisminin de ağırlığı var. Onu da aşağı doğru gösteriyoruz. Malum ağırlık aşağı doğru olur. T bir gerilmesi, T bir gerilmesi şöyle yukarı doğru çekmeye çalışıyor K cismini. Ama bunların arasında bir de elektriksel kuvvet var. Elektriksel kuvvet muhakkak bunları birbirine doğru çeken bir kuvvet. Yoksa L cismi diyelim şuna. L cismi bu şekilde duramazdı. Mutlaka yukarı doğru çekiliyor olması lazım. O zaman bu iki cisim birbirini çekiyor demek ki. Peki bunların arasındaki elektriksel kuvvet nedir? İşte K çarpı Q, K çarpı Q L bölü aradaki uzaklığın karesi. Yani normal bildiğimiz Coulomb kanununu yazacağız. Şimdi T biri yazmak istiyor olsanız T bir nedir? T bir G K ile F elektriksel kuvvetin toplamıdır değil mi? Aşağı doğru kuvvetlerin toplamı yukarı doğru kuvvetlerin toplamına eşit olsun. Burada şunu yazabilirsiniz yani. L için yazmak bence biraz daha ilginç. Çünkü burada yukarı doğru kuvvetlerle aşağı doğru kuvvetleri birbirine eşitlediğimizde F elektriksel eşittir G K, G, G L artı T iki oluyor. Bak F elektriksel yukarı doğru olan kuvvet eşittir T iki artı G L oluyor. Yani öyleyse sen buradan T ikiyi tabii ki çekebilirsin. G L'yi karşıya at. T iki F elektriksel e, eksi G L olacaktır. Yani T ile T ikiyi çekmek istersek böyle çekebiliriz yani. Bu da şöyle e, birbirine birbirini çeken iki cismin durumu. Ama bizim karşımıza daha çok böyle durumlar çıkıyor açıkçası. Şimdi burayı inceleyecek olursanız burada da yine K L cisimleri birbirine elektriksel kuvvet uyguluyorlar. Şimdi diyelim ki K artı yüklü bir cisim, L de artı yüklü bir cisim. Sonra bir de birinin artı birinin eksi olduğu duruma bakarız. İkisini eksi alsam da bir şey değişmez. Yani artı artı almamla eksi eksi almam arasında bir fark yok tabii ki kuvvetler açısından. Şimdi K'nın bir ağırlığı var. Evet, burada gösterilmiş. L'nin de bir ağırlığı var. Evet, burada gösterilmiş. Şimdi ikisini de artı alıyorsam ikisi de birbirini iter. Şunlar da F elektriksel. Sadece şuraya bir bakalım şimdi. Burası için bakın T iki yukarı doğru, G L ile F elektriksel aşağı doğru. T iki eşittir G L artı F elektriksel yazabilirim. Burası için yazarsam, burası için yazarsam, şurada yalnız sadece buraya baktığınızda T ikiyi de unutmayın, olur mu? Yani K'yı şuraya bir daha çizeyim. Bakın sadece K'yı düşünün. Yukarı doğru T bir var. Evet. Aşağı doğru G K var. Yukarı doğru F elektriksel kuvvet var. Bir de aşağı doğru çeken T iki var. Yani T iki şu aradaki ip gerilmesi K'yı aşağı doğru, L'yi de yukarı doğru çeker. Biliyorsunuz ip gerilmesi iki yönlü çalışabilir. O zaman şey yazabilir miyim? T bir artı G K şey T bir, özür dilerim, yanlış yazıyorum. Niye böyle yanlış yazıyorum? T bir artı F elektriksel yukarı doğru çekenlerin toplamı eşittir aşağı doğru çekenlerin toplamına. G K artı T iki. Tamam, çok güzel. Ama T ikiyi az önce biz şöyle yazmıştık bakın. T bir artı F E eşittir G K artı, şimdi T iki yerine şuradaki bilgiyi getirip yerine koysam G L artı F elektriksel. O zaman işte bunlar gidiyor. Birini karşıya attığınızda diğerini götürüyor. O zaman T bir G K artı G L miymiş? Yani T bir elektriksel kuvvete hiç bağlı değilmiş ya. T bir elektriksel kuvvete hiç de bağlı değilmiş. İster bunlar birbirini e, itsin, ister çeksin.
Yükleri arttıralım, azaltalım. Sonuçta işte daha çok itsinler, daha az itsinler, daha çok çeksinler falan. Ne yaparsak yapalım. T bir elektriksel kuvvette bağlı değil. Elektriksel kuvvetteki değişimlerden etkilenmez anlamı çıkıyor burada. Mesela şu aradaki ipi kısaltın. Aradaki ipi kısaltın. O zaman e, K ile L birbirini daha büyük kuvvetle iter. Ama T bir yine değişmez. Aradaki ipi uzatın. K L birbirini daha küçük kuvvetle iter ama T bir yine değişmez. T bir aradaki elektriksel kuvvetin değişimine bağlı değil. Ama bakın T iki elektriksel kuvvete bağlı. Elektriksel kuvveti arttıracak bir şey yaparsanız T iki artar. Elektriksel kuvvet azalırsa T iki de azalır. G L sabit. Peki ee, mesela şimdi şöyle söyleyeyim. K'nın yükünü arttırdım. T iki nasıl değişir? K'nın yükünü arttırırsam F elektriksel yine artar. O zaman T iki de yine artar. Tamam. Ama T bir hiç değişmez. Şimdi ağırlıkları G K G L olan Q K Q L yüklü, K L e, yüklü ve e, K ve L küreleri ipler yardımıyla şekildeki bağlandıklarında küreler arasındaki elektriksel kuvvet F elektriksel. Bakalım. Şimdi bunlar birbirini çekiyorlar mı? Evet, çekiyorlar. Bakın sarkaçlar, böyle yüklü sarkaçlar bağlanmışlar ve zıt yüklü oldukları anlaşılıyor. Çünkü birbirini çekmişler. O zaman şimdi şunu şöyle çeken kuvvet F elektriksel. Bunu çeken kuvvet o da F elektriksel. Bunların büyüklükleri daima birbirine eşit. Şunlara bakalım. Şu ikisinin bileşkesi F elektrikselle G K'nın bileşkesi şöyle olacak. Ve bu bileşke şuradaki T bir ip gerilmesiyle dengelenmek zorunda. Yoksa denge oluşmaz. O zaman T bir ip gerilmesi şu iki kuvvetin bileşkesini, bileşkeyi de şöyle gösterivereyim. Bileşkesini dengeleyecekse T bir R'nin büyüklüğüne eşit olmalı. T bir R'nin büyüklüğüne eşit olmalı. Ayrıca aynı doğrultu üstünde olmalı ip gerilmesiyle R birbirini dengeleyebilmesi için. O zaman şu açı alfa ise şuradaki açı da alfadır sonucu çıkıyor. Peki şuradaki üçgene bakarsak, şuradaki şu üçgene bakarsak, bu üçgende şurası bakın, şurası G K, şurası F E olan şöyle bir üçgen elde ettik. Şurası da alfa. O zaman tan alfa Yani bu arası, bu arada şurası da R, yani T bir kadar oluyor. Tan alfa karşı dik kenar bölü komşu dik kenar. F E bölü G K oluyor. Tan alfa bize F elektriksel bölü G K oranını gösteriyor. Peki, peki T, mesela G K'yı biliyorum, T biri bulabilir miyim veya F elektrikseli biliyorum, T biri bulabilir miyim? Tabii sinüs kosinüs bağıntılarını kullanarak bunları buradan çekebilirim. Gayet kolay görünüyor. Ee, şurası için de aynı şeyleri söyleyebilirim. Yani şunların bileşkesi T iki ile aynı doğrultu üzerinde olmak zorunda. Şurası beta olmak zorunda. Ve şurası eksi T iki gibi oluyor yani. Vektör olarak yazarsak. Eksi T iki olmak zorunda. T ikiyi dengelemek zorunda. İşte burada da yine tanjant beta yazabilirim falan falan. Burada vektörel işlemlerden bahsediyorum. Şu, e, şurada yazayım ben ya. Şimdi şurada e, tanjant alfa F elektriksel bölü G K dedik. Yani G K dediğimiz mesela şuradaki kürenin ağırlığı veya tanjant beta tanjant beta F elektriksel bölü G L. Burada bakın L'nin ağırlığı artsa, L'nin ağırlığını arttırsam tanjant beta değerinin azalması lazım. Yani beta'nın azalması lazım. Doğru mu? G L artarsa ya da G K için de düşünebilirsiniz. G L artarsa tanjant beta'nın değeri azalır. Yani şuradaki açı azalır. Ağırlık ne kadar fazla olursa açı o kadar küçük olacaktır. <clears throat> Ha, bu arada yüklerle ilgili konuşmadık. Yüklerle ilgili de konuşalım. <clears throat> Ee, mesela e, şurası Q K, şurası da Q L diyebiliriz. K ile L'nin yükleri hakkında bir şey söyleyebiliyor muyuz buradan? K ve L'nin yüklerini karşılaştırabiliyor muyuz? Mesela alfa beta verilse bize falan. Şimdi K ile L'nin yüklerini karşılaştıramıyoruz. Çünkü K ile mesela K'nın yükü büyük olabilir, L'nin yükü büyük olabilir, fark etmez. F elektrikseller daima birbirine eşit oluyor. Bizim burada yorum yapabileceğimiz sadece ağırlıklar var gibi görünüyor o yüzden.
Geldik örneklerine. Dairesel düzlem üzerinde bulunan K, L, M cisimlerinin yükleri Q K, Q L, Q M'dir. O noktasına bırakılan eksi Q yüklü bir parçacık hareketsiz kalmaktadır. Buna göre Q K, Q L, Q M yüklerinin büyüklükleri arasındaki ilişki nedir? İşte O noktasına bırakılan eksi Q yükü hareketsiz kalmaktadır diyor. O zaman Q K, Q L, Q. Şimdi bakın şunlar mesela artı artı olsa, bunlar kendine doğru çekse, şunun bunun da kendine doğru çekmesi lazım. O zaman bunun da artı olması. Mesela üçü de artı olsa birbirini dengeleyebiliyorlar. Peki şunun uyguladığı, K'nın uyguladığı kuvvet F kadardır diyelim. L'nin uyguladığı kuvvet, M'nin uyguladığı kuvvet hakkında bir şey söyleyebilir miyiz? E söyleriz. Şimdi şurası şöyle olduğunu düşünüyorum. O zaman burası F, burası F ise burası da F. Bu durumda burası da F olmalı ki dengeyi sağlayabilsin. O zaman da yüklerin üçü de birbirine eşit olsun. Yüklerin üçü de birbirine eşit olursa dengeyi sağlayabiliyor mu? Evet. Çünkü kuvvet büyüklükleri birbirine eşit oluyor. O zaman da şu ikisinin bileşkesi şöyle F yaptığı için dengeyi sağlayabiliyorlar. Yük miktarları Q X, Q Y olan X, Y noktasal cisimlerin bulunduğu birim karelere bölünmüş yalıtkan yatay düzlemde serbest bırakılan Z cismi ok yönünde hareket etmektedir. Q X bölü Q Y oranı nedir? Şimdi şurada Z cismi ok yönünde hareket ediyormuş. Yani Z cismine bu doğrultuda bir kuvvet etki ediyormuş. Mesela şöyle bir kuvvet. Bu doğrultuda bir kuvvet etki ediyormuş. O zaman şöyle Z'yi iki birimle şöyle yana doğru iterken bir birimle yukarı doğru itmiş gibi oluyoruz. Yani şuradaki kuvveti bileşenlerine ayırdım. bire iki. Şimdi şu bir birimlik kuvvet Y'nin uyguladığı kuvvet, iki birimlik kuvvet X'in uyguladığı kuvvet. Peki X'in uyguladığı şu iki birimi yazıyorum. iki birimlik kuvvet eşittir K çarpı Q X çarpı Q Z bölü aradaki uzaklığın bir, iki, üç. Aradaki uzaklığın karesi dokuz. Şu bir birimlik kuvveti yazıyorum. Y'nin uyguladığı kuvvet bir birimlik kuvvet eşittir K çarpı Q e, Y çarpı Q Z bölü aradaki uzaklığın yani ikinin karesi. Şunları şöyle gösterdim. K'lar gitti. Z'ler gitti. Şurada iki kaldı. Eşittir. Q X bölü dokuz, Q Y bölü dört. Yukarı çıkarırsam dört Q X bölü dokuz Q Y.
O zaman şunlar da sadeleşsin hatta. Q X bölü Q Y oranı dokuz bölü iki olarak bulunsun. Umuyorum bunu da anladık. Geçtim. Yalıtkan yatay düzlem, e, düzleme yükleri Q K, Q L, Q M olan K L M cismi şekilde gibi sabitleniyor. M yükü serbest bırakıldığında ok yönünde hareket ediyormuş yine. O zaman ok yönünde bir kuvvetin etkisinde kalıyor olması lazım ki ok yönünde hareket etsin. O zaman bunu kuvvet olarak alabilirim ve bunu bileşenlerine ayırabilirim. Şurada dört birimlik kuvvet varsa burada üç birimlik kuvvet vardır diyebilirim. Neden? otuz yedi dereceyi gördüm. üç, dört, beş üçgeni olarak ayırdım. Şimdi şu dört birimlik kuvvet K'nın M'ye uyguladığı kuvvettir. üç birimlik kuvvetse L'nin M'ye uyguladığı kuvvet. Ama biri itiyor, biri çekiyor bu arada. Demek ki bu K ile L'nin e, yükleri zıt. Mesela M'nin yüküne rastgele artı dersem K da artı olmalı, itsin. Ama L, L eksi olmalı ki L bunu çeksin. He, buradan ne çıkartıyorum? K ile L'nin yüklerinin zıt işaretli olduğunu çıkartıyorum. Ama illaki K artı olacak diye bir şey yok. K eksi ise o zaman L artı. Şimdi e, şu dört birimlik kuvveti yazıyorum. Bakın dört birimlik kuvvet nereden geldi? K, M'ye dört birimlik kuvvet uyguladı. Peki o zaman yazıyorum bunu. K çarpı Q K çarpı Q M bölü aradaki uzaklığın karesi. dokuz D kare. L yazıyorum. L'nin uyguladığı kuvvet üç eşittir K çarpı Q L çarpı Q M bölü aradaki uzaklığın yani iki D'nin karesi. E bunları oranlayıverelim. K'lar gitsin, M'ler gitsin, hatta D kareler de gitsin. O zaman elimde ne kaldı? dört bölü üç eşittir dört Q K bölü dokuz Q L. E bunlar da gitti. Hatta bunlar da sadeleşti. O zaman Q K bölü Q L oranı üç çıktı. Ama yani yük işaretlerini de dikkate alıyorsam o zaman eksi üç demeliyim. Çünkü burası artı yüklü, burası eksi yüklü olduğunu baştan söylemiştik. Umuyorum bu da anlaşılmıştır. Sorun yok herhalde.
Şu soruyu büyütebiliyor muyum? Evet. Yük miktarları eksi dört Q, eksi dokuz Q olan sabit K L, e, sabit e, K ve L cisimlerinin bulunduğu yatay yalıtkan düzleme artı Q yüklü M parçacığı şekildeki gibi bırakılmış. Buna göre M parçacığı verilen yönlerden hangisinde hareket etmeye başlar? Şimdi şu dört Q, şu Q. Bunların arasındaki kuvveti bir düşünelim. K ile M arasındaki kuvveti bir düşünelim. Zaten hani çekecektir o. K ile M arasındaki kuvvet. Yani F K M diyelim buna. K çarpı dört Q çarpı Q bölü aradaki uzaklık bir, iki, üç, dört. dördün karesi on altı. Yani K Q kare bölü dört. Böyle yazabilirim. Şimdi M ile L arasında kuvvet ne kadar? Buna da F L M diyelim. K çarpı dokuz Q çarpı Q bölü aradaki uzaklığın karesi. Yani şu, şurası bir, iki, üç birim olduğuna göre dokuz. Bunlar da gitti. O zaman K Q kare kaldı. Şimdi buna F desem burası dört F oluyor. dört katı oluyor. Demek ki şuradan şöyle bir birimlik kuvvet varsa mesela buradan aşağıya doğru dört birimlik kuvvet olacak. E bunun hangisi olduğu çıktı ortaya, değil mi? Hangi yönde hareketi sağlayacağı çıktı ortaya. Bakın iki. Çünkü bire dört olan bileşenleri ancak ikide görüyorum. O zaman iki yönünde hareket eder diyebilirim. Anlamadığınız bir şey olursa sorun arkadaşlar. Ben böyle geçip gidiyorum ama siz bana hani belirtmelisiniz. Yatay yalıtkan düzlem üzerinde X, Y, Z yüklerinden X ve Z sabit, Y ise serbesttir. Y yükü serbest bırakıldığında ok yönünde hareket ediyor. İfadelerinden hangileri doğrudur demiş. Şöyle hareket ediyor. Yani Z, bakın Z itmiş, X de çekmiş. O yüzden böyle bir doğrultu ortaya çıkmış. Şimdi bu durumda e, Z ittiğine göre mesela Y'ye sembolik olarak artı yüklüdür diyeyim. O zaman Z de artı yüklüdür. Ama X çektiğine göre o eksi yüklüdür. X ve Z'nin yük işaretleri zıttır. X ve Z'nin yük işaretleri zıttır. Doğru. D bir uzaklığı, şu uzaklık art, azaltılırsa, o zaman D bir azaltılırsa şu kuvvet artar.
Bu kuvvet artarsa o zaman bileşke buna biraz yaklaşır. Yani alfa bileşke sonuçta büyük kuvvete yakın oluyordu. O zaman kuvvetlerden bir tanesi, bileşenlerden bir tanesi artarsa bileşke o kuvvete yaklaşır. O zaman da alfa açısı azalır. Değil mi? D bir azaltılırsa kuvvet artar. Kuvvet artarsa alfa azalır. X ve Y yükünün yük işaretleri aynıdır. X ve Y'nin yük işaretleri hayır gördüğümüz gibi birbirini çektiğine göre zıt olur. O yüzden yalnız bir doğru oldu. Heh, bu sorunun geldiği iyi oldu. Sabit X ve Y yüklerinin bulunduğu yatay sürtünmesi sisteme e, bırakılan serbest Z yüküne etki eden net kuvvet şekildeki gibidir. Bakın bu F netmiş. Z yüküne X yükünün uyguladığı kuvvet F bir, Y yükünün uyguladığı kuvvet F iki, F bir bölü F iki oranı nedir? Bakın arkadaşlar bunlar da e, hani bulmak biraz zor olabilir. Bu soruyu dikkatle dinleyelim çünkü e, burada takılabilirsiniz diye düşünüyorum. Şimdi ben tabii düzgün çizsem daha iyi olur. Ee, biraz daha düzgün çizmeye çalışayım şunu. X'ten Z'ye doğru doğrultumu çiziyorum. Şöyle, yalnız bu doğrultuyu uzunca çizin, tamam mı? Sonra Y'den Z'ye birleştiren doğruyu da çiziyorum. Ama bunu da uzatın. Buradaki amacım bir koordinat sistemi elde etmek. Hocam böyle koordinat sistemi olur mu ya demeyin. Olur, niye olmasın? Şurası Y, burası X olsun mesela. Şimdi bizim hatırlayın şöyle X, Y koordinat sistemimiz olduğunda, F kuvvetimiz olduğunda alfa, bir hatırlatma yapmam lazım burada. F kuvvetini bileşenlere ayırmayı biliyorsunuz aslında. Ama şöyle düşünmeyin, yani F kuvvetinin ucundan X'e bir dik çizerim diyorsanız yanılıyorsunuz. F kuvvetinin ucundan, bak dikkat et, söylediklerimin farkını da anla. F kuvvetinin ucundan Y'ye bir paralel çizerim. Tamam mı? Şu, bakın şuradan kesikli çizgilerle çizdiğim aslında Y'ye paraleldir. Ben bunu dik olsun diye çizmedim. Yani dik çıkıyor tabii dik koordinat sisteminde ama ben bunu dik olsun diye çizmedim. F X bileşeni şurası böylece ortaya çıkar. F kuvvetinin ucundan yine X'e paralel çiziyorum ve böylece F Y bileşenini buluyorum.
E tamam hocam bunu biliyoruz zaten dediğinizi düşünüyorum şu anda. Şimdi bakın. O zaman burada da F net kuvvetin F net kuvvetin ucundan x eksenine bir paralel çizeyim. X eksenine paralel çizeyim. Şimdi x ekseni bire iki idi değil mi? O zaman şöyle bire iki olacak şekilde bak bir paralel çiziyorum. Şununla şu, bununla bu paralel. O zaman x eksenine paralel çizerek ne elde ettim? F Y'yi. Zamanımız dolmuş. Şimdi bunun ucundan, bunun ucundan Y'ye, Y, Y doğrultusuna bakın şuraya paralel çizerek bu defa da F X'i elde ettim. Hadi ara verdim. Soru daha fazla devam etmesin. Teneffüsümüz gidecek. Ee, bu soruyu ikinci ders çözmeye devam edeyim. Tamam. Şimdi ara.